Bu motorlar var ya, ustaların deyimiyle ölmüyor bunlar. İşte Türkiye'de yıllardır en sorunsuz kabul edilen motorlar. Toyota 1.6 4A FE VVTi, Corolla Carina. Yağını koy, suyunu koy, başka bir şey istemez. 500 bin kilometreyi devireni var. Honda D16 motor, Civic 1996-2000. VTEC açınca roket gibi gider ama ustayı hiç yormaz. Sağlamlıkta Japon klasiği. Renault K7J, 1.4 benzinli, Clio Symbol, Megane, uygun parça, az arıza, yıllarca bıkmadan çalışır. LPG ile de uyumlu. BMW M54, 2.5, 3.0 motorlar, E39, E46. Efsane Alman teknolojisi, zincirli motor, sağlamlıkla güç birleşmiş. Yağ kaçırmadıysa kaçma. Fiat 1.3 Multijet, Doblo, Linea, Grande Punto. Trigger kayışlı dizel efsanesi. Dizel deyip geçme. 300 bini sessizce deviriyor. Senin aracın da bu listede mi? Yorumlara yaz. Bakalım başka hangi motorlar ölmüyor.